Size bugün çok sevdiğim, çok severek yaptığım bir tatlıyı anlatmaya geldim. Cobbler yapıyoruz. Bu cobbler tarifi bence normalde mutfağa girmeyen, çok fazla tarif yapmayan, yemek yapmayan kişilere ideal bir tatlı örneği diyebilirim. Klasik keklerden sıkıldıysanız, farklı bir şey yapmak istiyorsanız ama yok ben beceremem diyorsanız kesinlikle bu tarif o tarif. Çünkü çok fazla özenmenize gerek kalmayan, işlemleri oldukça pratik olan bir tarif. Bu videoyu izlediğinizde de çok çok iyi anlayacaksınız. Üstelik lezzeti şahane. Yiyenler sizden tarifini isteyecek. Buna emin olabilirsiniz. Önce bir büyük kap orman meyvesini fırına atacağımız kabın tabanına döküyoruz. Burada miktar olarak büyük kap diyorum. Fırına vereceğiniz kabın tabanını kaplaması yeterli. Yani koyacağınız kaba göre değişiklik gösterebilir oran olarak. Ben orman meyvesi kullanıyorum. Siz isterseniz başka meyveler de kullanabilirsiniz. Donuk meyveler olduğu için çok buzlu olmamasına gayret gösterin. Çok buzlu olursa çok sulu olur ki kıvamında bozulma olmasın. Üzerindeki kekin kabarmasına engel olmasın. Üzerine bir su bardağının 1/4'ü kadar esmer şeker ekliyoruz. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, yarım limonun suyu ve vanilya ekleyip hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Zaten karıştırdıkça meyvenin suyuyla beraber hepsi harmanlanıyor ve üzerine koyacağımız keki hazırlayana kadar kenarda bekleteceğiz. Böyle iyice böyle suyunu salmaya başlayacak. Bu tarifin en güzel yanı ölçülerle oynamaya açık olması. Elinizdeki meyvelere göre şeker miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz. Ben mesela orman meyveleriyle yaptım. Bu tarif çoğunlukla şeftaliyle yapılıyormuş. İsterseniz yazın yaz meyveleriyle, kışın kış meyveleriyle ya da böyle yaz kış donuk meyvelerle de yapabilirsiniz. O kenarda beklerken kek harcımıza geçiyoruz. Önce kuru malzemelerimizi karıştıracağız. Bir su bardağı un ekliyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir çay kaşığı kadar tarçın, bir çimdik tuz ekliyoruz. Hepsini büyük bir kabın içerisinde iyice karıştırıyoruz. Hepsi karıştıktan sonra bir su bardağının 3/4'ü kadar süt, 6 kaşık erimiş tereyağı ekliyoruz ve bir limonun kabuğunu rendeliyoruz. Bu arada tereyağının iyice eriyip soğumuş olmasına dikkat etmeniz lazım. Çünkü eğer sıcak olursa kekin kabarmasını engelleyebilir. O yüzden önceden eritip olabildiğince ılık veya serin olursa iyi olacaktır. Bütün malzemeleri koyduktan sonra hepsini bir güzel çırpıp karıştırıyoruz. Tarçın ve limon kabuğu gerçekten harika bir koku katıyor. Hepsi karıştıktan sonra kıvamına göre biraz un eklemesi yapabilirsiniz. Ben bir çorba kaşığı kadar un ekledim. Bazen unun markası bile kıvamını değiştirebiliyor. Siz de kontrolünü yapabilirsiniz. Eğer çok sulu olursa benim gibi Böyle kontrollü azar azar un eklemesi yapabilirsiniz. Ve bu arada gördüğünüz gibi üzerine malzemeler eklediğimiz meyvelerimiz iyice suyunu salıp harmanlanmış, karışmış, çok güzel bir kıvama ulaşmış. Bu tatlı aslında yurt dışında da söylenilen perfectly imperfect, yani mükemmel derecesinde mükemmel olmayan tatlı diyebiliriz. Çünkü yapılış şekli asla mükemmel değil. Piştikten sonra da görüntüsü mükemmel değil ama tam anlamıyla mükemmel bir tatlı. Hepsini tekrar bir karıştırıp yaydıktan sonra artık kek harcımızı üzerine eklemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kaşık kaşık koyuluyor. Asla kusursuz bir şekilde yapılmıyor. Bu tatlının bence en güzel taraflarından biri de bu. Hem özelliğinin bu oluşu hem çok da fazla yapamıyorum, ben böyle şeyler yapamam diyenler için mükemmel bir kaçış noktası diyebilirim. Cobbler aslında 1800'lerde İngiliz göçmenlerin Amerika'ya yerleştiği dönemde ortaya çıkmış. İlgimi çeken bir bilgi olduğu için sizinle de paylaşmak istedim. İngilizler normalde pie yapmaya alışkın oldukları için Amerika'ya geldiklerinde de o tarz tatlılar yapmak istiyorlar. Fakat kalıpları olmadığı için, fırın koşulları da uygun olmadığı için böyle meyvelerin üzerine kaşıkla hamur koyarak fırınlamışlar ve yapmışlar. Ve o dönem bu koşullardan ötürü bu tarz rustik, pratik ve nefis bir tatlı tarifi çıkmış. Bütün kek harcını yaydıktan sonra 175 derecede ısınmış olan fırınımıza alt üst ayarda pişmeye bırakıyoruz. Üzeri kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Her fırın farklı olabiliyor, farklı sürede pişirebiliyor. Siz kendi fırınınızı daha iyi bilirsiniz. Fakat bir 20 dakika, yarım saat sonra üstünü kontrol etmeye yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Ve işte hazır, gördüğünüz gibi üzeri kahverengi, çıkan kokuyu size anlatamam. Aşırı güzel kokuyor. Yapılışı da sunumu da olabildiğince özensiz diyebilirim. Direkt kaşıkla servis tabağına alabilirsiniz. Ben burada açık söyleyeyim, ablama göndereceğim için biraz fazla porsiyon koydum. Tabii ki siz daha az koyabilirsiniz. Sıcak tüketmek, ılık tüketmek bence en güzeli. Ama soğuk da denedik. Gerçekten efsane oluyor. Soğuk da çok güzel. Üzerine pudra şekeri serperek servis ettik. Eğer arzu ederseniz sıcak ya da ılıkken yanına vanilyalı dondurmayla gerçekten harika olacaktır. Soğumuşu da ısıtabilirsiniz. İster mikrodalgada ister fırında, ama fırında bence çok daha güzel ısınıyor. Mikrodalgada eşit ısınmayabilir. Yapısını hafif sulandırabilir. İsminin de cobbler olmasının sebebi hamurunun cobblestone, yani taş döşeme gibi gözükmesi. Hamur parçaları fırında kabardığında böyle kaşık kaşık konduğu için top top böyle eski taş yolları andırdığında bu isim verilmiş. Öyle bir bilgi edindim ben küçük çapta yaptığım araştırmada. Eğer sizin bildiğiniz farklı bilgiler varsa yorumlara yazmanızı rica ederim. Eğer bu tarifi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve bunun gibi farklı lezzetli pratik tarifler daha çok görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaparsanız da yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.